Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün P S üçümüze dört seksen dokuz H F W'yi telefonumuzdan yükleyeceğiz. Ee, yüklemek için e, öncelikle tarayıcımıza P S üç Exploit yazıp aratıyoruz. Çıkan ilk siteye giriş yapıyorsunuz. Tamam diyoruz buna. Şurada ortadaki dört seksen dokuza bir H F W'ye tıklıyoruz. Yeni açılan e, siteye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şurada üç adet link var. İstediğinizden indirebilirsiniz. Üçü de aynı dosya. Mediafire'dan indirelim. Bu A P K ile alakalı bir uyarı veriyor. Onu e, iptal deyin. Onu indirmeyin. Dosyamız şu an indiriliyor arkadaşlar. yüz doksan altı megabaytlık bir dosya indirecek. E, bu arada flash diskimiz P S üçümüze takılı dursun. E, flash diskinizi P S üçün U S B portuna takı, takın arkadaşlar. Orada takılı duracak. Evet, indirme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Üzerine tıklayalım. Ee, telefonunuzda Explorer e, programı yüklü değilse arkadaşlar onu Google Play'den yüklüyorsunuz. Explorer ile e, aç diyorum. Her zaman aç diyorum. Şurada P S üç update pub yazan dosyaya işaret koyuyoruz. Ve daha sonra panoya kopyala diyoruz arkadaşlar. Ve e, sağ tarafa root yazan kısma geçiş yapıyoruz. Geçiş yaptıktan sonra F T P'ye tıklıyorsunuz. E, burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. E, telefonunuzla P S üç aynı modeme bağlı olması lazım. Ya da e, ve e, P S üçünüzden Enable H E N yaptıktan sonra arkadaşlar e, P S üçünüzde Webman ya da Multiman e, yüklü olması lazım. E, Multiman yüklüyse Multiman'a giriş yapıyorsunuz ve Multiman açık kalıyor. E, Webman yüklüyse herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece Enable H E N yapmanız yeterli. Şimdi burada e, I P numaramızı öğrenmek için
Start ve Select tuşlarına basıyoruz.
Evet, burada I P numaramız yazıyor. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz on bir. Ee, şimdi burada sunucu ekle kısmına tıklıyoruz. Sunucu ekle diyoruz. Ee, buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Önemli değil. Önemli olan I P numarasını doğru yazmanız.
Ee, ve kaydet diyorsunuz. Kaydettikten sonra arkadaşlar e, üzerine tıklayıp açıyoruz. Şimdi klasörlerimiz buraya gelecek. Klasörlerimiz geldikten sonra arkadaşlar P S üçümüze takılı U S B flash diskin içerisine gireceğiz. İçerisine giriyoruz. Ee, sizde eğer ki P S üç klasörü yoksa buraya büyük harflerle P S üç klasörünü önceden oluşturmanız lazım. Ee, klasörü de şu, şu kısımdan yeni klasöre tıklayarak oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Büyük harfle yazmanız lazım. Ee, bende olduğu için şimdi P S üç klasörünü açıyorum. Daha sonra da update klasörünü oluşturmanız gerekiyor. Eğer yoksa, varsa üzerine tıklayıp, e, yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. Şu an telefonumuzdan e, P S üçümüze takılı olan, e, flash diskin içerisine bu dosyayı gönderiyor arkadaşlar. Kablosuz bağlantıyla. Dediğim gibi, e, aynı modeme bağlı olmasın, bo-, bağlı olmanız lazım. I P numarası doğru olacak ve, e, Webman yüklüyse Enable hem yapmanız yeterli. Multiman yüklüyse Multiman'a giriş yapıp Multiman'ın açık olması lazım arkadaşlar. E, Multiman açık olmazsa F T P bağlantısı kuramazsınız. Evet arkadaşlar, yükleme işlemi tamamlandı. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra telefonda herhangi bir işimiz kalmadı. E, bu işlemi isterseniz, e, O T G kablonuzla varsa O T G kabloyla da yapabilirsiniz. Flash diskinizin içerisinde P S üç, onun içerisinde update, onun içerisine, e, dosyamızı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki işlemleri P S üçümüzden yapacağız arkadaşlar. İşlemin doğru yapılıp yapılmadığını kontrol etmek için, e, sistem güncelleme kısmından, depolama ortamından kontrol edebilirsiniz. Güncelleme verisi bulunamadı uyarısı alıyorsanız cihazınızı güvenli modda açıp, e, güncelle seçeneğinden kontrol edin arkadaşlar. Şimdi güvenli modda açalım, cihazımızı kapatıyoruz. Cihazı güvenli modda açtık. E, joystick'imizin şarj kablosunu takıyorsunuz, U S B kablosunu takıyorsunuz ve P S düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Sadece U S B kablo takılı olacak. Şimdi buradan, e, gü-, sistem güncelleme kısmına geliyoruz.
E, girdikten sonra Start ve Select tuşlarına basıyoruz. Burada kontrol ediliyor demeye başlayınca e, P S üçümüzden U S B kablosunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Şimdi cihazımız tekrar açıldı arkadaşlar. H D M I cihazı tespit edildi dediğinde evet'e tıklıyorsunuz. Yine evet diyoruz. Görüntü bu şekilde ayarlandı. Cihazımız açıldı. Şimdi e, uzun bir süre e, eğer ki görüntü alamazsanız arkadaşlar görüntü resetleme yapmanız lazım. Cihazınızı kapatıp görüntü resetleme yapmanız gerekiyor. Şimdi kullanıcımızı seçip tarayıcımıza giriyoruz. Ee, tekrar P S üç Exploit sitesine giriş yapacağız. Ee, arama kısmına geliyoruz. P S üç Exploit yazacağız. Evet, zaten sağ tarafta çıktı gördüğünüz gibi. Start'a basıp ara diyoruz. Ee, ilk çıkan siteye giriş yapıyoruz arkadaşlar. OK diyoruz buna. Ee, şimdi P S üç H E N sekmesine geliyoruz. Ee, eskiden burada iki adet yükleme seçeneği vardı. Birisi tarayıcı üzerinden direkt kuruyor. Diğeri tarayıcıdan indiriyor. İndirdikten sonra kuruyordu. Şimdi buraya e, yeni bir e, H E N Auto Installers diye yeni bir seçenek kur-, e, eklemişler arkadaşlar. E, hepsi aslında aynı dosyayı yüklüyor ama farklı yöntemlerle yüklüyor. E, buraya e, Auto Installer'ı yüklemişler. Otomatik olarak yükleyecek. Gördüğünüz gibi şu an dosyayı indirdi. E, şimdi burada e, bazı arkadaşlar e, bu işlemi yaparken hata alıyorlar arkadaşlar. Ben onlara sürekli söylüyorum. Bu sayfayı ana sayfa yapın. Üçgene basıyorsunuz araçlardan. Ana sayfaya geliyorsunuz. E, geçerli sayfayı kullan deyip OK diyorsunuz. Şimdi sayfayı ana sayfa olarak ayarladı. Şimdi tarayıcıdan çıkıp tekrar giriyoruz. E, tekrar girdiğinizde o sayfa direkt açılacak. E, bu üzerine yaz ve kaydet deyin. Bu çok önemli değil. E, zaten aynı dosyayı indirmiştik. Şimdi Auto Install H E N'e tıkladık. E, işlemleri kendisi yapacak.
Burada yükleme çok uzun sürerse çerezleri, arama geçmişini ve ön belleği dört tane sil seçeneği var. Onları silebilirsiniz. Silip tarayıcıdan çıkın ve tekrar girin, tekrar deneyin arkadaşlar. Şimdi işlem tamamlandı. Tarayıcıdan çıktık. Şu an H E N'i indirip kendisi otomatik olarak kuracak. Evet, kurulum tamamlandı arkadaşlar. Ee, kurulum tamamlandıktan sonra P S üçü bir defa kapatıp açıyorsunuz. Fişini çekerek kapatmayın arkadaşlar. Arkadaki düğmeden ya da fişini çekerek kapatmayın. Ee, sistemi kapat kısmından kapatıp açıyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi H E N logosuyla açıldı. Kullanıcımızı seçtik. Enable H E N yapalım. Evet, gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde Enable H E N yaptı. Ee, şimdi bazı arkadaşlar bana diyorlar ki abi Enable H E N'i silmek istiyorum diyorlar. Ee, şimdi Enable H E N'i silerseniz buradaki oyunların hiçbirisi çalışmayacak arkadaşlar. Yani, yani cihazınız orijinalden bir farkı kalmayacak. Ee, orijinal cihazlarda biliyorsunuz e, bu tarz yükleme işlemleri yapılmıyor. Ee, herhangi bir şey yükleyemiyorsunuz. Çünkü Package Manager olmadığı için bir şey yükleyemiyorsunuz. Ee, orijinale dönmek istiyorsanız sistem güncelleme kısmından internetten e, güncellemeyi seçebilirsiniz. Eğer hata alırsanız Sony'nin kendi sitesinden e, yazılımı indirip depolama ortamından güncelleyebilirsiniz. Bununla alakalı zaten kanalımızda video var. E, orijinal yazılıma dönmek isteyenler için. Ama e, bilginiz olsun, hiçbir oyununuz çalışmayacak, hiçbir işe yaramayacak. Eğer ben C D'den oynarım, Enable H E N'le falan uğraşamam diyorsanız oradan indirip yükleyin. Videom bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.